Merhabalar, Emineyle Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle iplerimiz çok çeşitli, rengarenk bir çalışma yapacağız inşallah. Bir modelimiz var. Modelimizin tasarımı bana ait. Evet arkadaşlar, sizler de ipinizi, tığınızı hazırlayın. Hep birlikte modelimize başlayalım. üç tane zincir çektim arkadaşlar. Bir tane fıstık yaptım. Bir fıstık devam ediyorum. Yine yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar yirmi iki tane fıstık yapalım. yirmi iki fıstık yapalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar, yirmi iki tane fıstık yaptım. Gördüğünüz gibi yirmi üçüncü fıstığı birlikte yapacağız. Bu fıstığımızı kapatmıyoruz. Hemen bir sonraki fıstığı, ikinci fıstık, bir değil ikinci fıstık yuvamıza bir tane fıstık yapıyoruz. Kutu tekniği çalışıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar sıranın sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, ben bitirdim. Şu şekilde anlatayım arkadaşlar. yirmi bir tane kutumuz var burada. yirmi bir tane kutumuzdan on kutu bu tarafta kalacak. on kutumuz da bu tarafta kalacak. Biz on birinci kutuya ipimizi sabitleyeceğiz. Sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu on bitiyor arkadaşlar. Hemen onuncu kutunun bitiminde burada ipimizi, beyaz ipimizi yine sabitliyorum. on bir tarafta kalacak, on da bir tarafta kalacak. Biz bir, bir tane kutuya, yani on birinci kutuya yine kutu tekniğiyle devam edeceğiz. Bir tane fıstık yapıyorum. Yanlışlık olmasın arkadaşlar sayılarımızda. Onun için tek tek sayıyorum. Bir fıstık yaptım arkadaşlar. İkinci fıstığı yapıyorum. Bu şekilde buradaki kutumuzu saymıyoruz arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Bu fıstık sayımız on tane olacak arkadaşlar. on tane fıstık yapalım. Devam edelim. on tane fıstık yaptık arkadaşlar. Devam ediyorum. on birinci fıstığı yapıyorum. Evet arkadaşlar, on ikinci fıstığı birlikte yapalım. Yaptım. Şimdi arkadaşlar bu fıstığımızı kapatmıyoruz. Hemen bir birinci fıstık yuvası değil, ikinci fıstık yuvasına bir tane fıstık yapıyorum.
Bu şekilde arkadaşlar on ikinci fıstıktan sonra döneceğiz. Döndük şu anda. Devam edelim. Burada bir tane bir tane fıstık kalana kadar devam edelim. Evet arkadaşlar yaptım, gördüğünüz gibi devam ediyorum. Burada bir tane fıstık yaptım. Bir fıstık buraya, bir fıstık yani karşısına, bir fıstık da hemen diğer bölümdeki karşı tarafa yapıyorum. Bir yukarıya. Bakın üç fıstık olacak tığımda. üç tane fıstığı toplayacağım. Ben şu şekilde üçünü topladım. Burada ipimi koparıyorum arkadaşlar veya kesiyorum. Kesmedim, kopardım. Evet arkadaşlar bu burayı saymıyoruz. Bakın buradaki buradan gelen bölümü saymıyoruz. Hemen buradan iki, dört, altı, sekiz, on. Evet arkadaşlar on tane yaptım. Burada yapmış olduğum işlemlerin aynısını hemen karşı tarafta da yapacağız. Bakın bu şekilde hemen buradan ipimizi sabitleyeceğiz arkadaşlar. Ben sabitleyeyim. Karşı tarafına da yapıyoruz bunları. Bu şekilde arkadaşlar devam edeceğiz. Yine fıstıklar yaparak on ikinci fıstıkta dönüş yapacağız ki on tane kalsın fıstık sayısı. Evet burada on ikinci fıstıkta dönüş yapacağız arkadaşlar. Burada yapmış olduğum işlemlerin aynısını burada da yapacağız. Devam edelim. Burayı da bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu şekilde yaptık. Şimdi buradan üç tane kutu sayıyoruz. Üçüncü kutumuzun fıstık yuvasına bir tane fıstık yapacağım. İpimi sabitliyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Bir fıstık da karşıya. Buraya arkadaşlar. İki fıstığı topluyorum. Bir fıstık yine yapıyorum.
Bir fıstık da hemen karşı tarafa geçiş yapıyorum buraya. Karşıya fıstık yapıyorum. Yani bu köşeyi arkadaşlar üçlü topluyoruz. Üç fıstığı topluyorum. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Burada da üç kutu yapacağız. üç kutu yapalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi burada burayla beraber arkadaşlar üç tane kutumuz var. Örgümü çeviriyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığı. Yine arkadaşlar bir fıstık tepesine, bir fıstık hemen karşıya, bir fıstık da bu dört olan bölümün karşıdaki yuvasına yapıyoruz. Bir kutu daha yapıyoruz arkadaşlar. De bu şekilde devam ediyoruz. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi burada bir tane fıstık yapıyorum. Bir fıstık da karşı tarafa. Buraya. Tığımdaki iki tane fıstığı topluyorum. Burada ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde olacak. Devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beyaz ipime geçiyorum burada. Bu şekilde gördüğünüz gibi hemen bir fıstık ileriye, yani bir kutu ileriden buradan ipimi sabitliyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Bir fıstık da karşıya, bakın bu pembe olan fıstıkların yuvasına karşı tarafa bir fıstık yapıyorum. Tığımdaki iki tane fıstığı topluyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu tepeye kadar fıstık yapalım. Tepeye kadar bir kutu daha yapalım arkadaşlar. Döneceğim. Burası bu köşe yeri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane fıstık yaptım. Bir fıstık da bu köşeye yaptım. Hemen ikisini bir kapatıyorum. Yalnız burada artırma işlemi yapacağız. Bir fıstık yapıyorum.
Bir fıstık da tepesine. Burada iki fıstığımız var. Evet, bir fıstık da ilk yapmış olduğum fıstığın yuvasına buraya bir fıstık yapıyorum. İki fıstığı topluyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine burada bir fıstık yapacağım. Bir fıstık karşıya yapacağım. Buradaki birleştirme yerini göstereceğim arkadaşlar. İki kutu yapalım. Döneceğim. Burada arkadaşlar bir fıstık yaptım. Bir fıstık karşıya, bir fıstık da hemen karşı tarafa yapacağım. Yani üç tane fıstık toplayacağız. Üçlü toplama oluyor arkadaşlar burası. Bakın hemen buraya da bir fıstık yapıyorum. Tığımdaki üç tane fıstığı topluyorum. Evet, burada ipimi kesiyorum arkadaşlar. Beyaz ipimizde şimdilik işimiz kalmadı. Şimdi burada renk değişikliği yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen burada ipimi değiştirdim. İpinin rengini değiştirdim. Mavi bir ip aldım arkadaşlar renk olarak. Buraya bir tane fıstık yapacağım. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Bu köşeden başlıyorum. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir fıstık tepesine. Bir fıstık da karşıya buraya. İki fıstığı topluyorum. Bu şekilde arkadaşlar devam edeceğiz. Bu bu şekilde buraya kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Burada e, arttırma vardı biliyorsunuz. Bir fıstık yapacağız. Bir fıstık üstüne bir fıstık da ilk yapmış olduğumuz fıstığın yuvasını yapacağız. Buralarda üçlü toplayacağız. Bu köşelerde üçlü toplayacağız. Bu mavi ipimizle arkadaşlar bu şekilde buraya kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, burada ipimi keseceğim. Bu şekilde çevirdik. Bu kısımlarını biliyoruz arkadaşlar. Burada göstermiştim. Üçlü toplayacağız. Burada da artırma işlemimiz vardı. Şimdi burada ipimi kesiyorum. Burası kalacak arkadaşlar. Tekrar başka bir iple. Sizler istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Ben bu sarı rengi kullanıyorum şimdiki sıramızda.
Evet, burada da arkadaşlar bir sıra yine aynı yapacağız. Bir sıra bu köşelerde yine üçlü toplayacağız. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım fıstığı. Bir fıstık tepesine, bir fıstık da hemen karşıya. Evet, iki tane fıstığı topluyorum. Evet arkadaşlar, yine devam ediyoruz. Mavi sıramızın sonuna kadar devam edeceğiz bu şekilde. Bir sırada bu rengimizle çevireceğiz. Evet arkadaşlar, bu sıramızda yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir tane kutu bırakacağız arkadaşlar. Bir kutu bırakacağım. Hemen birinci kutu kalacak. İkinci kutunun yuvasına bir fıstık yapıyorum. Bir fıstık da tepesine. Karşıya bir fıstık. İki fıstığı topluyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Yine bu köşede üçlü toplama var. Bir fıstık tepesine, bir fıstık karşıya. Bakın arkadaşlar, burada üçlü toplama var. Burayı atlatıyoruz. Hemen karşı taraftaki fıstıkların yuvasına bir fıstık yapıyoruz. Biraz ipim kalın oldu arkadaşlar. Hemen toparlayamıyorum. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Bir fıstık tepesine, bir fıstık da karşıya buraya. İki fıstığı topluyorum. Bir fıstık tepesine, Bir fıstık da karşıya, buraya. Buradaki arkadaşlar bu üstteki fıstık yerimizi bırakacağız. Burada ipimi koparıyorum. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu şekilde yapacağız. Buradaki arkadaşlar fıstık yuvamızı burayı bırakıyoruz arkadaşlar. Bu tepe kısmını bırakıyoruz. Devam ediyorum. Buralarda yanlışlık olmasın. Bakın burayı bıraktık. Burada da bırakmıştık bir tane. Bir tane burada bıraktık. Bir tane burada bırakıyoruz. Şimdi hemen burada ipimi sabitliyorum. Aynı işlemler arkadaşlar. Yalnız en üstte de bir kutu bırakacağız. Onu da ben tekrar göstereyim. Yine bu şekilde devam edeceğiz. Yine üçlü toplama var hemen burada. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam edelim. Burada yapmış olduğumuz videoyu geriye alırsanız şaşırdığınız zaman burayı arkadaşlar tek burayı tek kafes olan kutu olan bölümü yapmayacağız. Yani burası kalacak. Tek fıstık, tek kutu kalacak. Yine aynı buradaki gibi burayı da tamamlayalım. Yeşil kısımlarını da bitirdim arkadaşlar. Şimdi buradan başlıyorum. Hemen burada rengimi değiştiriyorum. Burada yapmış olduğum pembenin bir ton koyusunu yapıyorum arkadaşlar. Burada böyle çiçek olarak kalacak çünkü birazcık koyu olsun. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım fıstığı. Bir fıstık tepesine, bir fıstık da karşıya buraya. Bu şekilde arkadaşlar kapatmıyoruz. Hemen karşı tarafa geçiş yapıyorum. Bakın buraya geçiş yapıyorum. Buraya da bir fıstık yapıyorum. Tığımdaki üç tane fıstığı topluyorum. Yine bir fıstık yapıyorum. Bir fıstık da karşıya buraya. Yeşilin bittiği bölüme.
İki fıstığı topluyorum. Burada örgümü çeviriyorum arkadaşlar. Bir fıstık yapıyorum. Bir fıstık da hemen karşı, buraya değil arkadaşlar, karşı tarafa geçiyorum. Bu şekilde iki tane fıstığı topluyorum. Evet, burada ipimi kesiyorum. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar, daha sonra temizliğini yaparım ben bunu. Burada yapmış olduğum işlemlerin aynısını arkadaşlar burada da yapalım. Evet arkadaşlar, burayı da tamamladım. Burada yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını burada da yaptık. Şimdi bu şekilde arkadaşlar çevirdim. Gördüğünüz gibi burada tek fıstık kalmıştı. Tek kutu kalmıştı sarı olan yer. Hemen buraya bir tane sarı ipimi tekrar sabitliyorum. Bir tane zincir çektim arkadaşlar. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Böyle dolgulu olsun fıstıklarımız. Evet, bir fıstık buraya yaptım. Bir tane fıstık da hemen buraya. Pembe ile yeşil olan fıstık yuvasını yapıyorum. Yine bir fıstık buraya, bir fıstık buraya olacak şekilde arkadaşlar iki kutu daha yapalım. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldim. Hemen burada bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığı. Bir fıstık tepesine, bir fıstık da pembe yuvanın içerisine yapıyorum arkadaşlar. Bu sarı olan, tek olan yuvanın içerisine ikinci sarı fıstığı yapıyorum. Burada artırma işlemi oluyor. Kapatıyorum fıstığı. Devam ediyoruz. Bir fıstık tepesine, bir fıstık da karşıya.
Tekrar devam ediyorum. Evet, bir fıstık yine yaptık arkadaşlar. Kapattık. İki kutumuz var. Şu şekilde göstereyim. Hemen burada bir fıstık yapıyorum. Bir fıstık karşıya. Bu kısımda yanlışlık olmasın arkadaşlar. Bakın bir fıstık yaptım. Bir fıstık karşıya, bir fıstık da hemen burada arkadaşlar. İki fıstık, ikili fıstık var. Sarı olan bölümde bu bölümü yapıyorum. Tığımdaki üç tane fıstığı topluyorum. Burada arkadaşlar bir tane örümcek, bir zincir çekiyorum. Bir sonraki fıstık yuvasına geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar bir zincir çekiyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Bir fıstık da karşıya. İki fıstığı topluyorum. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bu sıramızda bitirelim. En son yerde üçlü topluyoruz biliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Buraya kadar devam edelim, bitirelim. Bu sarı sıramızda bitirelim. Evet arkadaşlar, bu sıramızı bitirdik. Şimdi bu bölümü, bu arayı dolduracağız arkadaşlar. Her renkten bir tane sıra yapacağız. Şimdi ben burada mavi ile başlıyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Bir fıstık tepesini yapacağım. Bir fıstık da karşıya. Bu şekilde arkadaşlar burada üçlü toplayacağız biliyorsunuz. Sonuna kadar devam edelim ve diğer başka bir renkle devam edeceğiz. Bu sırayı dolduracağız arkadaşlar. Şimdi bu maviyi bitirelim. Başka bir renkle devam edeceğim.
Bu bölümü bitirdim arkadaşlar. Mavi sıramızı bitirdik. Şimdi hemen diğer rengime geçiyorum. Sizler de arkadaşlar istediğiniz renklerde bu bölümü yapabilirsiniz veya tek renkle kullanabilirsiniz. Ben biraz içindeki renkleri kullanmak istedim. Sıra olarak geçiyorum şimdi. Bir tane fıstık yapıyorum. Yine aynı işlemler arkadaşlar. Bir sırada sarı ipimizle devam edeceğiz. Buraya kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzü de bitirdim. Gördüğünüz gibi şöyle biraz çekeyim. Evet, burada yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını arkadaşlar bu bölümlerde de yapacağız. Bakın burası aynı. Buradan böyle başlayacağız. Burada da burada yapmış olduğumuz bütün işlemleri her üç tarafta da yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde modelimizi tamamlayalım. Evet arkadaşlar, ben modelimizin diğer bölümlerini de tamamladım. Şimdi kenar oyasını yapacağım. Bu şekilde. Evet, şu köşede arttırma var, onu göstermek için devam ediyorum. Arkadaşlar sizler istediğiniz kenar oyasını yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde devam ediyorum. Bir tane fıstık bu köşeyi yapıyorum. Fıstık yaptım, kapattım. Biraz yavaş yapayım. Bir fıstık yine yapıyorum. Burada fıstığımızı zincirle alt kısma geçiyoruz. Şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bir, dört tane zincir çekiyorum. Hemen yapmış olduğum fıstığın dibine sabitliyorum. Yine burada bir tane daha fıstık yapıyorum. Tekrar ilk yapmış olduğum fıstığın dibine, burası köşe arkadaşlar. Köşe olduğu için göstermek istedim. Evet, bu şekilde topluyorum. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bir tane buraya fıstık yapıyorum. Aynı işlemler. Kapatıyorum fıstığı. dört zincir. Dibine sabitliyorum. Tekrar buraya bir tane daha fıstık yapıyorum. Karşı tarafa geçiyorum. Evet, bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Ve modelimizin kenar oyalarını da bitireceğim. Buraya tekrar bir fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz. Evet, kenar oyamızı ben bu şekilde yapıyorum. Sizler istediğiniz kenar oyasını uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu kenar oyamız da bu modelimize çok güzel gider. Evet arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Yeni modellerde, yeni tasarımlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, mutlu yaşayın. Hoşça kalın.